Peki Eat That Frog, ye o kurbağayı metaforu nereden geliyor? Bunun kitabı var. Eat That Frog kitabını daha önce önerdim. Ye o kurbağayı. Kurbağayı yemek ne demek? Burada bir karşılaştırma var metaforun içinde. Sana iki seçenek sunuluyor. Hatta ikisi de sana sunuluyor. Seçenek değil. Bir tarafta çok güzel bir ziyafet masası var. Harika bir masa. Her türlü yemek var. En sevdiğin yemekler, tatlılar, içecekler, sınırsız açık büfe. Hepsini yiyebilirsin. Otellerdeki o kötü açık büfeden değil. Ucuz otel açık büfesini bilirsin. Yani açık büfe diye heyecanlanırsın. Oho dersin, her şeyden yiyeceğim ama yemeklerin hepsi kötüdür. Neyse, ona da şükür. Harika bir sofra var. Diğer tarafta da bir kurbağa var. Canlı, ıslak, yeşil bir kurbağa. Kafana silah dayadılar. Dediler ki bu yemeği yiyeceksin. Tamam, güzel. Bu kurbağayı da yiyeceksin. İstersen önce kurbağayı ye, istersen önce yemeği ye. Bizim için fark etmiyor ama ikisini de yemek zorundasın. Önce kurbağayı mı yerdin, önce yemeği mi yerdin? Burada önemli olan nokta bu. Yani kolay, keyif verici, lezzetli olanı seçersen o yemeği yerken aklına sürekli o kurbağa gelecek. O yemeğin her dakikasında. Bu yemekten sonra kurbağayı yemek zorunda kalacağım. Ne yapsak? Kurbağayı yemekten kurtulmanın bir yolu var mı? Of, kurbağayı yemem gerekiyor. Sürekli bunları düşüneceksin.